Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere tayttan bir tişört yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şöyle tutup şu alt kısımda gördüğünüz gibi, bir dakika arkadaşlar, şu taraftan keseceğiz. Ama ilk öncelikle hizalamamız gerekiyor. Çizgilere muhakkak dikkat etmemiz gerekir. Arkadaşlar çok düz oldu bu. Bir dakika. Şu tarafından kesiyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu izlediğimde tam tamına 15 saniyeydi. Evet arkadaşlar, ben bunu kesiyorum. Şöyle bir şey çıkacak böyle tam ortasından. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben bunu giymeye gidiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Ben bunu giydim. Ama arkadaşlar şu tarafı biraz açık olduğu için göstermek istemiyorum. Annem oradan bakıyorum, aslında güzel oldu. Ama şuradaki çizgi olmasa güzel oldu.
Bu benim.
Ne? Benim değil. Şöyle.
Bu benim.
Ama arkadaşlar şuradan da bir şey söyleyeceğim. Şöyle yapalım kamerayı. Bir şey daha söyleyeceğim. Kollarınızla ayağınızın boyutu aynı olursa, yani bak az olsa bana şey geldi. İsterseniz bunu kısa kollu da yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok Teşekkürler arkadaşlar.
Barbie.
Hoşçakalın.
Barbie.
Ve kanalıma hala abone olmadığınız için abone olmayı unutmayın. Öpücük. Like atmayı da unutmayın. Orada değil aşkım, şuna.
Bu.
Evet.